Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft Survivor serimizin bu dördüncü bölümüyle 4 5 mi? Ha 5. 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda hiç kimse yok. Yemeğini odaya. Affedersiniz, kardeşim odaya girdi. Yine geliyorlar galiba, neyse. Şurada köylerle alışveriş modu. Ay, yanlışlıkla çektim. Neyse. Bu bölümde madenlere ineceğiz. Önceki bölümde olduğu gibi. Madenlere ineceğiz. Önceki bölümde hatırlarsanız demir bulmuştuk. Pişmiş mi? Ulan, ha, demirleri pişirmemişim. Pişsin bunlar. Kendime kılıç yapmayacağım ondan. Şey yapacağım. İyi. Adı neyse. Neydi onun adı? Kazma. Hep ben kazmanın adını unutuyorum. Şuraya. Ödüm koptu lan. Kardeşimin oyunundan gelmiş ses. Aha demir. Oh, bol bol. Facecam çekseydim görürüz ne kadar korktuğumu. Bir de ben korku oyunu oynayacağım. Ay. Oy. Neredeyse bu bölüm tamamen şeyde geçebilir, madende. Önceki bölüm de madendeydi ama sıkıcı olmuştu bayağı. Aha. Ne kadar şanslıyım. Map'in seedini açıklamalarım kısmında vereceğim arkadaşlar. Map'in seedini açıklamalarım kısmında bulabilirsiniz yani.
Yorumlara yazmamışsınız. Kreatifde mi yapayım yoksa evi yani kreatifde mi yapayım yoksa yapmayayım mı diye. Yazmamışsınız derken daha o video yüklenmedi ki. Ya söylersiniz. Evi kreatifde mi yapayım yapmayayım mı? Biraz daha var da bu kadar yeter. Ben torç yapayım. Niye acıkmıyor? Evet, pis su. Ya deri ayakkabı yaparım. Evet. Ya ben böyle yağmuru falan sevmiyorum. Dur sesini açmıyorum. Yağmuru falan sevmediğim için burada yağmuru durduracağım. Bir de yıldırımlı yağmurmuş. Şimdi kazmayı da yaptık. Şu tarafa doğru gitmeye devam edelim biz. Yemek nerede? Heh. Aha. Yok, demir sandım toprağı. Aslında map'in seed'i yok. Map'in bir adı var. Lan. Map'in aslında bir adı var. Seed'i yok.
Başka bir, yani benim yakın takip ettiğim bir tane kanal var. İki tane aslında veya üç tane mobil kanalı. Ama en çok şunu takip ediyorum. Adını söyleyeyim. Adını söyleyeyim. Karton Adam diye. Map'in CD'ni ondan aldım. O da zaten Survival videosu çekiyordu. Map'in CD'ni de ondan aldım. Güzel site aslında. Lan. Ha, örümcek. O Creeper. Oha, kaç kaç. Allah, pis pis. Oha. Allah'ım. Pis sular lazım da şimdi. Orada spawner var galiba. Nereye bir bakayım. Bakacağım şimdi, gideyim bakayım. Spawner mı var lan orada? Bayağı bile geniş bir yer. Nereden geliyorlar? Şu aşağıdan geliyorlardır. Neyse. Şu kazma bitene kadar da kullanak. Şimdi artık kömür sıkıntısı yok. Kömür almaya fazla gerek yok o yüzden. Bunlar nereden geliyor lan? Neyse ben buralardan uzak durayım. Çok elametli yerler. Taşlarımı alıp geri dönüyorum ben. Çıkış nerede lan? Çıkışı kaybettik. Dur, arka taraf olmalı. Evet, burası. Ha, buradan önceki bölümde şey almıştık. Taş falan toplamıştık.
Ben ne yapayım? Bu ne? Break of Gold. Şimdi zırh mı yapayım ben? Kılıca fazla gerek yok. Kazmamız var. Ben bir tane, neyse boş ver. Bunu boş verin durun. Ben ona bir video çekiyorum diyeyim de bir mesaj atmasın sizi rahatsız ediyorsa. Tamam yazdım. Bir şey göstereyim al. Yine atıyor. Şimdi ne yapacağım? Heh. Bayağı bir demir çıktı buradan. Şimdi ben bir tanecik chest plate mi yapsam? 8 tane gidiyor. Yaptım gitti. Şurası daha güzel. Oo. Ne benim skinimi indirmek istiyorsanız Skins for Minecraft P'yi indirip zaten indirebilirsiniz. Zaten şey göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim. Yani gerçekten güzel ya. Baksanıza. Ne kadar tatlı. İyi. Mesaj mı attı? Hala yazıyor. Oha, ne yazıyor acaba? Neyse. 10 dakika olmuş. Şimdilik. Bir tanesi pişmiş. Set dizerim ben be. Ayakkabı. Kask. Ne kadar kaldı? 3. Ses sayılırım. Bir pantolon kaldı. Sıçtık. 2 tane kaldı. Yok. 5 tane kaldı. Pantolon etmiyor. Neyse. Bile bile bile. Bayağı bir şey varmış. Bunların ikisi niye birleşmiyor? Neyse.
Lan lan. Tövbe estağfurullah. Ödüm koptu. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yok, hoşça kalmayın. Dur. Gösterecektim değil mi? Hemen göstereyim. Bu Skins for Minecraft P'yi indirdikten sonra giriyorsunuz ve Skins en aşağıda, yok, en aşağı değil, en aşağının şu 3 üstü Search skin'e yani Blue Hunter yazıyorsunuz. Bu değil, bunun bir altındaki tıklıyorsunuz. Apply diyorsunuz. Bu yüklüyor zaten. Burada play falan beğendiyseniz like tuşuna basınca like atmış oluyorsunuz. Ve artık oyuna girdiğinizde hiçbir şeye dokunmanıza gerek. Ne oluyor lan? İşte burada o durmuş oluyor. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Ve online kafa topu videosu da çekebilirim. Hoşçakalın.